Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın da Hz. İsa gibi mucizeleri olacak mı?
Yakışıklım, peygamberimizin evladı olduğu için, onun torunu olduğu için Mehdi, peygamberimizin bir parçası o. Ya peygamberimizin kumandanı onun bir parçası. Mehdi'de meydana gelen harikalar peygamberimizin mucizesidir. Peygamberin mucizesi. Ne diyor peygamberimiz? Diyor ki onun zamanında iki uçlu bir kuyruklu yıldız çıkacak diyor. Ya kardeşim bu dünyayı yeri yerine sallayacak bir şey bu. Ama bak bunu gizliyorlar. Ve bunu anlatmıyor. Hiçbir hoca, hiçbir alim, hiç kimse anlatmıyor. Kardeşim bak bunu bilim bilmiyor. Hiçbir bilimsel kaynakta yok. İki uçlu bir kuyruklu yıldız. 1400 sene önce peygamber diyor ki bak iki uçlu bir kuyruklu yıldız çıkacak. Diğer kuyruklu yıldızların aksi istikamete gidecek ve daha parlak olacak diyor.
Evet.
Ya bu aynısıyla çıkmış kardeşim. Buna ait tarihi hiçbir kayıt yok. Hiçbir yerde kayıt yok. Yani 50 bin sene, 100 bin sonra geleceğine dair de bilim adamların bilgisi yok.
Evet.
Bir kere gelmiş bu.
İlk defa girdi diyorlar güneş sistemine.
İlk defa geldi.
Evet, böyle bir yıldız.
Kimsenin bu konuda hakkında bilgisi yok. Ve bak bunu söylüyor peygamber ve bunu herkes gizliyor. Bak diyor ki bu kuyruklu yıldız çıkmadan önce diyor yağmurlar kesilecek.
3 yıl kesilecek diyor, evet.
3 yıl kesildi yağmurlar. Sonra yağmurlar o kadar çoğalacak ki seller her tarafı kaplayacak diyor.
Evet.
Bu da oldu. Ama bak bu gizleniyor. İşte bu peygamberimizin mucizesi, Mehdi'nin de kerametidir.
Evet.
Mehdi'nin kerametidir.
Siz söylemiştiniz daha parlak olacak diyor normalden. Daha 6 kez daha parlak diye nasıl açıklama yapmıştı normalden.
6 kez daha parlak. Bak peygamberin vurgulamasına bakın. Ya bu niye gizleniyor kardeş?
Evet.
Çok acayip bir şey. Yani basında, her yerde, televizyonlarda bu konu olması lazım. Ramazan ayında 15 gün arayla ay ve güneş tutulmalı olacak diyor Peygamberimiz üst üste. Bu da oldu. Bak bunu da gizliyorlar.
Evet.
Suriye ve Irak savaşacak diyorlar. Bunu da gizliyorlar. Mehdi'nin çıkacağı Hicri 100 yıl başında Kabe'de baskın olacak, kan akıtacak deniyor. İlk defa oldu bu. Bunu da gizliyorlar.
Gizliyorlar, evet.
Hepsini gizliyorlar.
Evet.
Yüzlerce alamet gizleniyor. Neden olduğunu bilmiyoruz.
Evet.
İran Irak Savaşı'nı söylüyor. Galip çıkmaz diyor savaşın, aynı şekilde oluyor.
Tabii yenen yenilen belli olmaz diyor. Galip olmaz. Irak ordusu yok olur diyor. Aynısının oldu. Mehdi'den, Deccal'den bahsedilmez diyor ahir zamanda.
Evet.
Hutbelerde yasaklanır diyor. Aynısı oldu. Hutbelerde şu an Mehdi'den, Deccal'den bahsedilmesi yasak.
Hı.
Mehdi'nin gelmeyeceği söylenir diyor hutbelerden. Deccal'in olmadığı söylenir diyor. Bu da oldu.
Evet.
O zaman çıkacak diyor.
O zaman çıkacak diyor. Mehdi'nin çıkış alameti.
Bütün teknoloji anlatılıyor.
Tabii.
İnternet, cep telefonları.
Hepsi bütün modern teknolojinin tamamı anlatılıyor Mehdi devrindeki.
Evet. Depremler artar diyor inşallah.
Hı?
Depremlerde hiç olmadık şekilde artma olacak diyor.
Tabii yani depremlerin artması dünya tarihinde ilk defa oluyor bu kadar artması.
Evet.
Yani 100 bin yıl, 200 bin yıl önce yok bu kadar.
İnşallah.
1980'den sonra, Mehdi'nin çıkışından sonra depremler görülmemiş şekilde artmaya başladı.
İnşallah.
Katlamalı.
Kuyruklu yıldız Luli'nin ters istikamette.
Ya bak şu depremleri görüyor musun?
Evet.
Artışa bak sen ya.
99'dan sonra çok hızlı bir yükseliş var.
Evet, 99'da
Akıl almaz bir artış var yani. Yani bak 10 misli, 20 misli,
evet.
Evet.
25 misli.
Tarihte hiç olmadığı gibi artık.
Tabii.
Avuçlarından izlerler diyor.
Aynısı.
Evet maşallah.
Avuçlarına bakarlar, izler diyor. Hakikaten herkesin elinde cep telefonu var.
Evet yok hocam.
Avuçlarından konuşuyorlar.
15 Temmuz'u birebir tarif ediyor Peygamberimiz.
Ya köprü, iki köprü tutulur diyor. Aynısı söylüyor. Askerlerle çatışırlar diyor.
Maşallah.
Tabii. Deccal taraftarlarla halk, Müslümanlar çatışır diyor.
Beşir Esad'ın
Deccal'de, köprüde kan akar diyor.
Evet.
Evet.
Şehre yayılır olar diyor. 30 kilometre kadar. Yani 30 fersah kadar yayılır diyor.
Beşir Esad'ın adı veriliyor hadisler. İki ayrı hadiste.
Ya şahısların isimleri tek tek. Mesela Kenan Evren ismi Kenan. Beşer Esed'in ismi Beşer. Bir bir. Hepsi açıklanmış.
Abla.
Önce mesela Abdullah isminde diyor. Bir eşkıyadan bahsediyor.
Evet.
Evet.
Abdullah diye.
Hüsnü Mübarek'in adını veriyor Peygamberimiz.
Tabii.
Said Muhammed Hüsnü diyor, soyadını değiştirir diyor. Hakikaten soyadını, Said olan soyadını Mübarek olarak değiştirmiş sonradan. Hadiste bildiriliyor bu maşallah.
Maşallah.
Bir daha söyle.
Hüsnü Mübarek'in adını veriyor Peygamberimiz. Hüsnü Mübarek'in adı Muhammed Hüsnü, soyadını değiştirir diyor. Said olan soyadını. Said'miş hakikaten, Mübarek diye sonradan değiştiriyor. Üç adını da veriyor maşallah.
Bak Peygamberimiz ismiyle söylüyor. Ne yapacağını, ismini değiştireceğini de söylüyor.
Evet.
Aynısı ne olmuş?
Aynısı oluyor.
Aynısı.
Evet.
Evet. Kabe'nin üstüne saatin gölgesi düşer diyor. Aynısı oldu.
Betlehem yıldızı çıktı aynı şey 2000 sene sonra.
Mesela Betlehem yıldızı Mehdi devrinde çıkar diyor.
Evet.
Aynısı oldu. Bunların hepsi gizleniyor.
Maşallah.
Maşallah.